Kıymetli okurlarım, bu haftada sizlere yurt dışı kaynaklı bazı çalışmalardan güncel bilgiler aktaracağım. Yararlı olacağına inanarak sağlıklı günler dilerim. Bir sedef hastalığında PROBİYOTİKLERİN rolü, vücudumuzda bizlere son derece yararlı bazı mikroorganizmalar yaşarlar. Sayıları trilyonlarla ifade edilen bu canlılara probiyotik mikroorganizmalar denilmektedir. Özellikle 1990'lı yıllardan beri bilim insanları romatizmal hastalıklar, kronik bağırsak rahatsızlıkları, ürogenital bölge enfeksiyonları ve sedef hastalığında probiyotiklerin etkilerini sıklıkla araştırmış ve araştırmaktadırlar. FDA, ABD İlaç ve Gıda Dairesi, bir ilaç için onay verdiğinde bu güvenilir olarak bilinir ve bu onay çok önemli olarak kabul edilir. Halen sedef hastalığında FDA probiyotik kullanımına onay vermemesine rağmen hasta kişiler üzerinde yapılan çalışmalar özellikle yoğurt ve peynirde bulunan bazı probiyotik bakterilerin sedef hastalığında cildi canlandırıp iltihabı azalttığını göstermektedir. Uzmanlar özellikle fermente edilmiş peynirlerin, ekşi mayanın, turşuların da bu konuda etkili olduğunu belirtmektedirler. Uygun probiyotik içeren kapsül veya diğer formlarının da bu hastalıkta yararlı olduğu gösterilmiştir. Ek olarak stres, sigara, bazı ilaçlar, parfümler ve kimyasalların, sıcağın, birçok gıda diye aldıklarımızın da sedef hastalığını alevlendirdiği ek bilgi olarak bilinmelidir. 2. Bazı yaşam tarzı değişiklikleri yaşlanmayı ve ölümü GECIKTİRİYOR, 2021 yılında dünyadaki tüm ölümlerin %21 kadarı kalp damar sistemine bağlı olarak kaydedilmiştir. 29 Mayıs 2024 tarihinde ABD Kalp Derneği dergisinde yayınlanan bir makale bazı yaşam tarzı değişikliklerini gerçekleştirmek özellikle kalp damar sistemi ölümlerinin azalmasına ve daha geç yaşlanmaya neden olur diyor. Kişilerin uyku düzeni, sigara ve alkol tüketimi, ne kadar hareketli bir yaşam tarzına sahip olup oldukları, kandaki tehlikeli yağ oranları, vücut yağ oranları, kan şekeri düzeyleri, kan basınçlarının durumu, neleri yedikleri konularında yapılacak köklü değişiklikler olayın temelini oluşturmaktadırlar. Bu sayılanların her birisi ile ilgili yapılacak düzenlemeler kaba tabiriyle ömüre ömür katarken aksi durumlarda ömürden çalacaktır. Bu 8 maddeye ABD Kalp Derneği Yaşamın 8 Temeli adını vermiştir. 3. Doğum kontrol İMPLANTLARI kilo aldırıyor mu? İlk olarak ABD'de kola yerleştirilerek belirli bir süre yavaş salınım ile doğum kontrol amaçlı uygulanan bu metodun kilo alınmasına neden olduğu gösterilmiştir. Temel amaç yumurtalıklardan yumurta salınımının önlenmesi ve sperm hücrelerinin rahime geçişinin önlenmesi şeklindedir. Bugüne kadar yapılan birçok çalışma implantların kilo üzerine bir etkisi olmadığı şeklinde olsa da bazı çalışmalar bunun tersini gösteriyor. 27 Mart 2024 tarihli bir makaleye göre implantta bulunan etenogestrel adlı madde kilo alımına neden olabilmektedir. Burada önemli olan nokta zaten kilolu olan bireylerde bu implantın kullanılması ile kilo alımının daha da artacağı konusunda görüşler daha nettir.
4. Boy uzaması hakkında kısa bilgi, özellikle uzun bacaklı olarak tabir edilen Birleşik Krallık halkı için yapılan incelemelerde son yıllarda İngiliz çocuklarının eskisi kadar boylarının uzamadığı tespit edilmiştir. Boyun uzaması için en gerekli hormon growth hormondur, büyüme hormonu. Özellikle uykuda salınan bu hormonun salınması için gerekli fizyolojik koşullar son yıllarda yeterince işlememektedir. Uyku düzenindeki aksaklıklar, akıllı ekranlar, yeterli ve sağlıklı protein alamama, hareketli yaşam tarzındaki azalma bunların başında gelmektedir. Ülkemizde bu konuda yeterli araştırma olup olmadığı ve varsa durumun ne olduğunu sizlerle ilerleyen yazılarımda paylaşacağım.